Bir günde üç ana öğün vardır. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği. Bazı günler dışarıda yemek yemeyi tercih ederiz. Ailece veya arkadaşlarımızla yemeğe çıkarız. Akşam yemeğini tüm aile üyeleri birlikte yerler. Yemek yemek için birlikte masaya oturulur. İş yemeği randevunuz varsa saatinde restorana gitmeniz önemlidir. İstanbul'da çok sayıda yöresel restoran vardır. Aynı zamanda dünya mutfağından da birçok restoran vardır. Evimize yemeğe misafir davet ettiğimiz zaman yemek bir şölene dönüşür. Türk mutfağının her yemeğini tatmalısınız. Bazı yemek cümleleri. Bu akşam yemeğe davetliyiz. Tabağını bana uzatır mısın? Yemek saatini kaçırdım. Yemeğimi kimseyle paylaşmam. Sabah kahvaltısını geçiştirmemelisiniz. Abur cubur yemek kötüdür. Yemeklerimiz çok çeşitlidir. Öğlen yemeğinde bir arkadaşımla buluşacağım. Çocuklar köfte ve patates kızartmasını çok severler. Makarna ve pizza lezzetlidir. Ancak kalorileri yüksektir.